Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh şöyle dedi. Biz 6 kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte oturuyorduk. Bu hali gören müşrikler Peygamber aleyhisselama şunları yanından defet, bize karşı saygısızlık etmeye kalkmasınlar dediler. Orada benden başka Abdullah İbni Mes'ud, Huzeyl kabilesinden biri, Bilal ve adlarını vermek istemediğim 2 kişi daha vardı. Müşriklerin bu teklifi üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kalbinden kendisine kırılmayacağımızdan emin olduğu için bizleri oradan uzaklaştırma düşüncesi geçti. Bunun üzerine Allah Teala şu ayeti indirdi. Sabah akşam Rablerinin rızasını dileyerek ona yalvaranları huzurundan kovma. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadisten öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. İslamiyet'e ilk gönül verenler, köleler ve fakir kimselerdir. 2. İyi insanların gönlünü hoş tutmak ve onları asla gücendirmemek gerekir. Zira onları üzen Allah Teala'yı gücendirmiş olur. 3. İnsanlara malları ve makamları sebebiyle değil, Allah'a yakınlık ölçüsü olan dindarlıkları sebebiyle saygı gösterilmelidir. 4. İslamiyet insanları Allah huzurunda eşit saymıştır. Din öğretiminde ibadet esnasında ayrıma gitmemiştir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak bu hadisi şerifi hayatımıza tatbik edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin.